Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Enfal suresinden başlıyoruz Celaleyn okumaya. En'am suresini bitirdik. Şimdi Enfal ile devam edeceğiz inşallah. Enfal suresi Bedir Savaşı'nı müteakip nazil oldu. Kıymetli hikmetler, ibretler var. Evet. Suratul Enfal medeniyetun illa min ayeti selâsîne ila gayeti es-sâdis ve selâsîn femekkiyetun. 30 ila 36. ayet. Bu ve iz yemkuru bikellezîne keferû liyuthbitûke ev yaktulûke ev yuhricûk. Bu ayetlerin Mekki olduğu iddia edilmiş. Çünkü orada seni çıkarmak, seni öldürmek istiyorlardı diyor. Ama bu hatırlatma da olabilir demiş hocalarımız. Evet. Ve ayatuha 75 ev 77 nezelet ba'del Bakara. 75 ve 77. ayetler ise Bakara suresinden sonra nazil olmuştur diyor. Evet. Lemma ihtelefel muslimune fi ganaimi Bedrin fekale diye devam edecek. Müslümanlar Bedir ganimetleri hususunda ihtilafa düşünce. Fekale şubban, gençler dedi ki hiye lena, yani hiye o ganimetler lena bizimdir. Liennena başarnel kital. Bizzat biz savaştık. Ve kâle şuyuh, yaşlılar ise dediler ki künnâ rid'en lekum tahter rayat. Yaşlılar savaşamayanlar oraya gelmişler. Demek ki o 312 313 kişinin hepsi de savaşamamış yani. Belli yaşlılar da varmış. Onlar bayrakların altında oturmuşlar. Onlar demişler ki biz de bayraklar, raye bayrak, bayrakların altında size destek olduk. وَلَوْ اِنْكَشَفْتُمْ لَفِئْتُمْ اِلَيْنَا. Eğer siz bozulsaydınız, bozguna uğrasaydınız bize sığınacaktınız, bize dönecektiniz. فَلَا تَسْتَأْثِرُوا بِهَا. Bu sebeple de tek başınıza almayın o ganimetleri dediler. Böyle bir ihtilaf çıktı. Birçok rivayetler varmış ama buranın tercümesi şurada. Kendinizi bizlerden, evet, zafere ulaşıp ganimetler toplanınca gençler ganimetlerini istediler. İhtiyarlar da kendinizi bizlere ganimete daha layık görmeyin. Bizler bayrakların altındaydık ve siz şayet bozguna uğramış olsaydınız biz bayrakların altında sizler için bir set, sizin sığınağınız olacaktık dediler. Evet, yine Sa'd bin Ebi Vakkas'ın öldürdüğü bir müşriğin kılıcını almak istemesi var. Peygamber Efendimiz ona diyor, hayır onu ganimetlerin yanına koy, ben ne senindir ne benimdir diyor. Daha sonra ayetler inince Peygamber Efendimiz diyor ki artık Cenab-ı Hak hani lillahi ve Rasul hepsini bana verdi, ben de size dağıtıyorum diyor. Herkese eşit olarak dağıtıyor. Ama neticede ne var? Müslümanların bu Bedir esirlerinde de yaşanacak. İlk parayla, maddiyatla ilk imtihanları olacak.
Çok da yokluk içindeler. Çünkü evlerini barklarını terk etmiş muhacirler Medine'ye göçmüşler. Büyük sıkıntılar var, büyük yokluklar var. Ensar muhacirlere destek olmaya çalışıyor. Yani yolunda çok başındalar. Evet. Yes'elûneke ya Muhammed anil enfali el ganaimi limen hiye. Kimindir diye, bu ganimetler kimindir diye sana soruyorlar. Kullehum, onlara de ki el enfalu lillah. Ganimetler Allah'ındır. Yec'aluha haythu şa'e. Dilediğine onları verir. Ve Resul, Resulündür. Yaksimuha bi emrillahi. Allah'ın emriyle onları taksim eder. Fekasemeha sallallahu aleyhi ve sellem beynehum alesseva. Eşit olarak onların arasında taksim etti. Ravahul hakim fil müstedrek. Fettekullâhe, Allah'tan sakının ve aslihu zâte beynikum, aranızdakini, aranızı düzeltin. Ey hakikate mâ beynekum bil meveddeti ve terkin nizâ'i. Çekişmeyi bırakarak iyilikle, sevgiyle, muhabbetle aranızdaki hakikati ıslah edin. Ve atiullâhe ve rasûlehu in kuntum müminin. Eğer müminseniz, hakkan, hakikaten müminseniz Allah'a ve Resulüne itaat edin. İnnemel müminûne el kâmilûnel iman. Kamil mümin olan, imanı tam olan müminler ancak şu kimselerdir. Ellezîne izâ zükirallahu ey va'iduhu, Allah'ın vaadi yani onun tehdidi zikredildiği zaman vecilet hâfet kulubuhum. Kalpleri ürperir. Demek ki Allah dendiği zaman sevgiyle ürpermek var bir de tasavvufta hani dile getirilen Allah deyince böyle kalbi sevgiyle ürperiyor. Bir de vaidi diyor Celaleyn. Allah'ın tehdidi yani cehennem ve benzeri kahrı zikredildiği zaman da korkuyla kalbi ürpermek. Ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuhu, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman, tela okudu, tüliye okundu. Evet, okunduğu zaman zâdethum imanen tasdikan, onların o ayetler onların imanını artırır, tasdikini artırır. Tabi bu imanın artıp eksilmesi bir de yeni bir ayet geldiği zaman inanacağı şey artar. Fiilen de artmış olur. Ama bir de kuvvetçe, tasdikçe, yakinen artması manası da var. Ala rabbihim yetevekkelun ve onlar ancak Rablerine tevekkül ederler. Yani bihi yesikune. Yani yalnız ona güvenirler. Vasaka yesiku güvenmek. La bi gayrihi, başkasına değil. Ellezîne yukîmûne salâte. Onlar namazı ikame edenlerdir. Yani ye'tûne biha bihukukiha. Onu hakkıyla, tam haklarını vererek kılanlardır. Ve mimmâ razaknâhum a'taynâhum yunfikûne fî taatillâhi. Ve onlara verdiğimiz, rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda infak ederler.
Ulaike humul mu'minune hakka. Ulaikel mevsufune bima zükira. Bu zikredilenlerle mevsuf olanlar, sıfatlananlar, vasıflananlar, bu özellikleri taşıyanlar humul mu'minune hakkan, sıdkan, bila şek. Hiç şüphesiz dosdoğru bir şekilde işte müminler onlardır. Lehum derecatun menazilu fil cenneti. Onlara dereceler vardır. Yani cennette evler, konaklar vardır. İnde rabbihim, Rableri katında ve mağfiretun ve rizkun kerimun fil cenneti. Kema ahraceke rabbuke min beytike bil hak ve inne ferikan minel müminine lekârihun. Şimdi aşağıda bunun izahını yapacak. Bu kema diyecek bir haberdir. Bunun müptedası var. Yani Rabbin seni evinden hak üzere çıkardığı vakit, çıkardığı gibi diye başlıyor ayet, değil mi? Kema ahreceke, Rabbin seni çıkardığı gibi, Rabbuke Rabbin min beytike evinden bil hak, hak üzere. Şimdi Peygamber Efendimiz Bedir'e doğru nasıl çıktı? Ebu Sufyan'ın kervanını haber aldılar. Aşağıda geçecek bunlar ve onu elde geçirmek istediler. Evinden çıkışı hak idi. Yani onu bunu niye söylüyor Cenab-ı Hak hak diye? Çünkü kervan diye çıkıp da daha sonra savaşa dönünce iş, bazıları diyorlar ki ya biz savaş diye çıkmadık ki, öyle olsaydı hazırlanırdık filan, mırın kırın oluyor yani tabiri caizse. Tabii biz buralarda okurken sahabe hakkındaki söylediklerimiz asla sahabileri hakkında bizim gönlümüzde bir onları küçük görme, onları hor görme gibi bir şeye sevk etmesin. Sahabe efendilerimiz 23 senelik bir eğitimle kemal buldular. Onların yaşadıkları imtihanlardan kim geçebilirdi? Kim o imtihanlardan alınlarının akıyla çıkabilirdi? Çok zor şeyler yaşadılar. O yüzden bunlar onların bir eğitim sürecidir. Biz onları yine kamil halleriyle bileceğiz. Bu şeylerini unutacağız. Onları gözümüzde farklı bir bakış açısına sebebiyet vermeyecek. İşte böyle bir hani biz savaş için savaş olduğunu bilsek savaşa göre hazırlanırdık gibi bir tereddüt, bir böyle endişeye yaşadılar. İşte o yaşadıklarından dolayı Allah diyor hak üzere çıkardı peygamberini. Ve inne ferikan minel müminine lekârihun, ama müminlerden bir grup, bir fırka, bir topluluk bundan hoşlanmadığı halde, yani onlar bundan hoşlanmıyor oldukları halde Rabbin seni evinden çıkarttı diyor. Evet. Lekârihûnel huruce, çıkmaktan hoşlanmaz vaziyette. Evet. Vel cümletu halun min kafi ahraceke. Ahraceke'nin kafından haldir bu cümle. Yani seni Rabbin evinden çıkardı, onlar ise bundan hoşlanmıyorlardı. Evet. Ve kema haberu mübtedein mahzufin. Şu kema'la başlayan cümle mahzuf bir mübtedanın haberidir. Ey hâzihil halu fi kerahetihim leha misle ihracike fi hali kerahetihim. Onlar bundan hoşlanmamaları senin o evinden çıkmandaki hallerin hoşlanmamalarına benziyordu. Yani sen evinden çıkarken de hoşlanmıyorlardı. Savaşa gidileceğinde de hoşlanmıyorlardı. Evet.
Fekezalike eydan, aynı şekildeydi. Ve zâlike en, bu nedir bu hadise? Enne Ebu Süfyan kadime bi ayrin, ayr kafile, rakip. Bir kafile ile geliyordu mineşşami. Feharacen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabuhu liyagnemuha. O kervanı vurmak için, onu ele geçirmek için Peygamber Efendimiz ve ashabı çıktılar. Fealimet Kureyşun, Kureyş öğrendi. Feharace Ebu Cehil ve mukatilu Mekke. Ebu Cehil ve Mekke savaşçıları çıktılar. Liyezubbu anha. Kervanı korumak için. Zebbe yezubbu, defetmek, savunmak için. Ve humun nefiru. Onlar bir orduydu. Şimdi bir ayir var, bir de nefir var. Ayir kervan, nefir ordu. 1000 kişi biliyorsunuz. Ve ahade Ebu Sufyan bil ayri tarikas sahili fenecet. Ebu Sufyan kervanı sahil yoluna attı. Yani oradan götürdü ve kurtuldu. Fakile li Ebu Cehil, Ebu Cehil'e denildi ki, tabi burada özet geçiyor. İşte Hakim bin Hizam gibi kişiler dediler ki ona, irce, hadi dön. Feeba, o kabul etmedi. Eba, la yakbelu demektir. Evet, kabul etmedi. Ve sâra ila Bedir, ve Bedir'e kadar yürüdü. Feşâveren Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ashabahu. Peygamber Efendimiz ashabıyla müşavere etti, istişare etti. Ve kâle innallâhe vaadeni ihdet taifeteyni. Allah bana iki taifeden birini vaat etti. Fevafakuhu ala kitalin nefiri. Ve sahabiler de nefir ile, yani orduyla, o gelen Ebu Cehil'in başkanlığındaki orduyla savaşmayı muvafık buldular. Yani Peygamber Efendimizle aynı fikirde olduklarını söylediler. Ve kerihe ba'duhum zâlike. Bazıları ise bundan hoşlanmadı. Ve kâlu lem nesta'idde lehu kema kâle teâlâ. Bu minel kârihun dediği gibi yücadilûneke fil hakkı diye ayette geleceği üzere biz hazır değildik ki, yani hazırlanmadık dediler. Yücadilûneke fil hakkı. Hak hususunda seninle mücadele ediyorlardı. Yani fil kıtali. Yani savaşa mı geldik ya, işte yeterince teçhizatımız yok falan filan, böyle bir şey yapmaya gönlü olmayanın getirebileceği biraz mazeretler dile getirdiler. Ama bakın tekrar söylüyorum, Ashab-ı Bedir bu savaştan sonra Peygamber Efendimizin çok kıymetli gördüğü ve Allah onları affetmiştir dediği bir grup oldular. Evet. Ba'dema tebeyyene zahara lehum. Onlara zahir olduktan sonra, tebeyyün ettikten sonra, apaçık olduktan sonra, yani hakikat ortaya çıktığı halde ne yapıyorlardı? Mücadele ediyorlardı hala. Yani kurtulabilir miyiz diye. Korku, yani endişe. Keennema yusakune ilel mevti. Sanki onlar ölüme götürülüyorlardı. Ve hum yanzurun. Göz göre göre, baka baka. İleyhi. Yani o ölüme baka baka. İyanen fi kerahetihim lehu. Yani ölümden hoşlanmadıkları için eyvah, yani burada öleceğiz, gideceğiz. Savaş için çıkmadık ki falan filan, böyle itirazlar halinde. Ve iz ya'idukumullahu, Vezkur, hatırla, an, zikret. İz ya'idukumullahu, Allah size vaat ediyordu. İhdet taifeteyni, iki taifeden birini. Birinci taife ayir, kervan, başında Ebu Süfyan'ın olduğu. Evin nefir, ikincisi de ordu, başında Ebu Cehil'in olduğu. Enneha lekum, onun size olduğunu, yani iki taifeden birinin sizin olduğunuzu, size ait olduğunu vaat ediyordu. Ve teveddûne, istiyordunuz. Vedde yeveddu, sevmek, istemek, ehabbe yuhibbu, erade yuridu gibi. Turidûne enne gayre zâti şevketi, zor olmayanı istiyordunuz. Tekûnü leküm. Zor olmayan sizin olsun istiyordunuz. Şevket, el be's ve silah. İçinde zorluk, güçlük, savaş, dövüş olmayanı bizim olsun diyordunuz. O da nedir? Ve hiyel ayru. O da kervandır. Yani kervan bizim olsun istiyordunuz. Niçin? Likilleti adediha. Çünkü kervanda kaç tane savaşçı olacak? Siz 300 kişi geliyorsunuz. Kervanda olsun 30 kişi, 40 kişi, 50 kişi. Yani onu bertaraf etmek kolay. Ve medediha, adediha ve medediha. Yani yardımı, desteği fazlası yoktur onun. Bir hilafin nefir. Ama ordu öyle değil. Ordu 1000 kişi, sizin 3 katınız. Yani o daha zor. Evet. Ve yuridullahu, fakat Allah istiyordu en yuhikkal hakka, hakkı ihkak etmek. Yuzhirahu, yani hakkın zahir olmasını, hakkın güçlü olmasını, hakkın kazanmasını istiyordu. Bi kelimatihi, sözleriyle, kelimatıyla, es-sabikati bi zuhuril İslami. İslam'ın zuhuruyla, hani daha önce Kamer suresinde geçiyor ya, seyuhzemul cem'u ve yekulune nahnu cemi'un muntasir. Biz galip gelecek bir topluluğuz mu diyorlar? Em yekulune nahnu cemi'un muntasir. Seyuhzemul cem'u ve yuvellûne dubur. O kalabalık ordu dağı yenilecek ve arkalarına bakmadan kaçıp gidecekler. Yani dönüp gidecekler diye Cenab-ı Hak ta Mekke'de bunu müjdelemişti. Yani kelimatıyla, sözleriyle. O şimdi zuhur etsin istiyordu. Bu vakti gelmişti. Ve yakta'a dâbiral kâfirin, yani ahiral kafirin, kafirlerin sonunu kesmek istiyordu. Bil istisali, köklerini kazımak istiyordu. İstesale yestesilu, böyle bir otun kökünden yok edilmesi, kökünü kazımak. Fe emarakum bi kıtalin nefiri, o yüzden Allah size nefirle, yani orduyla gelen toplulukla savaşmasını emretti. Bu seferberlik diye bir tabir var. Hani bir savaş olunca toplumda seferberlik ilan edilir. Herkes katılır. Ona nefiri am denir. Yani umumi seferberlik. Herkes savaşa, eli silah tutan herkes cepheye şeklinde. İşte o nefir kelimesi bu. Liyuhikkal hakka. Hakkı hak ihkak etmek için ve yubtile yemhaka, yemhaka silmek, yok etmek. Batılı da silip yok etmek için böyle istiyordu Allah. Batıl ne burada? El küfra. Yani küfrü yok etmek için. Velev kerihel mücrimun el müşrikûne zâlike. Müşrikler bundan, günahkarlar bundan hoşlanmasalar da, onu bunu istemeseler de Cenab-ı Hak böyle istiyordu. Bir sayfa okuduk. Artık biraz daha hızlanacağız.
Cenab-ı Hak inşallah okuduklarımızdan istifade etmeyi nasip eylesin. Maddiyat endişesiyle maneviyata gölge düşürmeyenlerden eylesin. Kardeşlik duygularımızı unutturmasın İnşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.